Sinema Sohbetleri Özel'den herkese merhaba. Yeniden karşınızdayım ve bugün sizlere yine üç film önereceğim. Birinci filmimiz Five Feet Apart. Senden beş adım uzakta. iki bin on dokuz Amerika yapımı, romantik komedi türünde bir film. Yönetmeni Justin Baldoni, genç bir yönetmen. Ee, konu hastanede geçiyor. Benim çok tercih ettiğim bir konu değil ama ne hayatlar da varmış dedirttirecek türden bir film olduğunu da söylemem gerek. Hayati risk içeren hastalıkları, e, kistis fibrozis, e, olan iki genç hastanede tanışır ve aşık olurlar. Birbirlerini çok seven ancak beş adımdan daha yakın yan yana gelemeyen iki sevgilinin hikayesi anlatılıyor filmde. Aslında film bir kitap uyarlaması. Filmdeki baş karakter kızın yazdığı kitap ve YouTube'dan paylaştığı görüntülere dayanıyor. Film çok duygusal ve trajik olduğunu özellikle belirtmek isterim, söylemedi demeyin. Karantina günlerinde izleyebileceğiniz ve yaşamı hissettiren bir film diye düşünüyorum. İkinci filmimiz On the Basis of Sex, Eşitlik Savaşçısı. Kadın yönetmen Mimi Leder tarafından çekilen film iki bin on sekiz Amerika yapımı. Film hak eşitliği için mücadele eden Ruth Bader Ginsburg'un ilham veren hayat hikayesini konu ediyor. bin dokuz yüz yetmişlere kadar kadınlar erkekler karşısında tam olarak eşit statüde değillerdi. Kadınların önemli ve üst mevkilere gelmesi pek kolay olmadı yani. Erkeklerin ağırlıkta olduğu bir okuldan mezun olan Ruth, kocası Maddie ile okul yıllarında tanışmıştı. Hayatın birçok alanında hak eşitsizliği ile karşılaşan Ruth bu yolda zorlu bir hukuk mücadelesine girişiyor. Kocasının ve dostlarının desteğiyle Anayasa Mahkemesi'nin uyguladığı bir cinsel eşitsizlik kararını bozdurarak zafer kazanmayı başarıyor. Filmde insan hakları savunucusu Ruth Bader Ginsburg'un hayat hikayesinin yanı sıra kadın hakları için verdiği mücadele de anlatılmış oluyor. E, filmleri izlerken replikleri yakalayıp bir yere not etmek hoşuma gidiyor. Buradan da size birkaç tane aktarmak istiyorum. E, başlamadan önce yüz yıl kaybetmiş olmak kazanamayacaksın demek değildir.
Bir de şu çok güzel. Bir mahkeme o günkü hava şartlarından etkilenmez ama o günkü ülke ikliminden etkilenir. Hoş bir film, e, çok beğendim ben. Ruth Bader Ginsburg karakterine e, Rogue One bir Star Wars hikayesi, Her Şeyin Teorisi, Cehennem, Görünmeyen Kadın filmlerinden hatırladığımız Felicity Jones hayat veriyor. Güzel film, mutlaka izleyin diyorum. Evet, gelelim üçüncü ve son filmimize. Aslında başka bir film e, anlatacaktım ama İtalyan sinemasına girince e, daha ilginç bir film buldum. Çirkinler, Kirliler ve Kötüler. Ünlü yönetmen Ettore Scola'nın beşinci filmi. bin dokuz yüz yetmiş altı İtalya yapımı. Komedi dram türünde olan filmin süresi bir saat elli beş dakika. Şimdiden söyleyeyim, film bugün bile güncelliğini koruyor. Belki İtalya'da değil ancak dünyanın birçok ülkesinde benzer olaylar yaşanmaya devam ediyor. Oğuz Adanır Doğu Batı Dergisi'nin Sinema Tutkusu iki sayısında dünyanın en iyi sineması ve en güzel filmleri makalesinde bu filmle ilgili şöyle diyor. Roma yakınlarında bir gecekonduda yaşayan yaklaşık yirmi sekiz kişiden oluşan yoksul, cahil, fahişelik dahil her işi yapan bir ailedeki sevgisizlik ortamı, çıkar ve nefret ilişkilerini müthiş mizahi bir dille anlatır diyor. Ve aynı makalede filmin bir başyapıt olduğunu ve mutlaka izlenmesi gerektiğini de belirtiyor. Ben filmi çok beğendim ama izleyecekleri de uyarmak istiyorum. Film biraz açık saçık ve bol küfürlü. Ancak kötülüğün ve şiddetin çokça olduğu bir hikayeyi bu kadar komikleştirerek anlatmak her baba yiğidin harcı değil. Gerçekten usta işi. Mutlaka izleyin. Güldürürken düşündüren, düşündürürken ağlatan bir film. Ee, bu film. Evet, bu hafta da bu kadar. Gelecek hafta tekrar buluşuncaya dek hoşça kalın, sinemayla kalın, evde kalın.